Hem çok zor bir geceyi, akşamı birlikte yaşıyoruz. Hem de çok gururlu, çok ileriye doğru umutlarımızı arttıran, yasımızı elbette yüreğimizin bir yerinde yaşıyoruz. Başta anneciği, kızı, eşi olmak üzere. O gün 40 mum yandı hepimizin yüreğinde. Her gün biri sönüyor sönüyor ama o son mum ömrümüz boyunca bizim yüreğimizi, Ferdi'nin adı her geçtikçe, Ferdi'yi her düşündükçe yüreğimizi yakmaya devam edecek. Ama diğer yandan da Ferdi'ye layık olmak durumundayız. Bir ömür boyu sadece yas tutmak, onu hatırlayıp üzülmek, ağlamak, erken kaybına isyan etmek, bu Ferdi'nin tarzı işler değildi. Ferdi yaşıyor olsaydı bu akşam burada yaptığımız işi yapmamızı isterdi. Şimdi onu yapıyoruz. Ferdi bizim çocukluktan beri, gençlikten beri tanıdığımız, birlikte olduğumuz bir arkadaşımız. Arkadaş çok önemli. Birlikte askerlik yaparsın, asker arkadaşı olur. Birlikte ticaret yaparsın, iş arkadaşı olur. Bir ömür geçirirsin, hayat arkadaşı olur. Ferdi de benim birlikte hayal kurabildiğim ve hayallerimizi gerçekleştirmekten zevk aldığımız bir arkadaşımızdı. Bazen o daha ileri hayaller kurar, ben onu dizginlemeye çalışırdım. Bazen ben daha ileri hayaller kurardım. Ferdi'yi ona ikna etmeye ben çalışırdım, o beni yavaşlatmaya çalışırdı. Ama hep hayatımız adım adım, başarısızlıklarla, başarılarla ama kararlılıkla omuz omuza yürüyerek ve bir büyük başarıya motive olarak ilerledi. Manisa'da Kuyumcular Çarşısı'ndan Tıraşçı Ahmet'in oğlu, Manisa'nın evladı, mimar olmuş, okumuş, gelmiş memleketinde çalışmak istemiş. Meslek örgütü gibi Mimarlar Odası'nın başkanlığını genç yaşta yapmış. Manisa Akademik Odalar Birliği'nde çalışmış. Şu içinde bulunduğumuz veya yanında bulunduğumuz Sümerbank arazisi için, fabrika için hep birlikte mücadele etmişiz. Manisa'nın sembol binası Beyaz Fil ayakta kaldıysa, yıkılmadıysa, AVM olmadıysa Ferdi sayesinde olmamış. Mimar Sinan'ın o tek heykelini, Mimar Sinan'ın kalfalık dönemini bitirip ustalık dönemine geçtiği Muradiye Camii'nin önüne diktirene kadar inat etmiş. Zaman zaman derdim ya Ferdi çok mu boşuna mı acaba biz bu işe? Hayır abi, Mimar Sinan'ın heykeli olmadan olur mu derdi. Manisalı mimarlarla işte Mimarlar Günü'nde gitmiş orada Mimar Sinan'ı anmış.
Mesleğini seven, yaşadığı şehri seven, insanları seven, çocukları seven, yaşamın kendisine değer veren bambaşka birisi. Kim tanısa etkisinden kurtulamayacak, tanıyıp da kimsenin düşmanlık edemeyeceği, dost olacağı, arkadaş olmak isteyeceği birisi. Uzak kaldığınızda özlediğiniz, insanın kardeşini özler gibi özlediği birisidir Ferdi. Ve bu güzel insanla birlikte biz siyaseti de beraber yaptık. Manisa'da gün oldu, ilçe başkanlığına aday oldu, kaybetti. Gün oldu, imkansız görünen zamanlarda imkansız işleri başardık hep beraber. Ve en sonunda aslında alın yazısı, ömrün süresi doğduğunda belliyse ve Ferdi gerçekten işte bundan daha 4 ay bile olmadı, 4 ay önce gencecik yaşında hayatı sonlanacaksa eğer Ferdi'nin, herhalde Ferdi'nin son 1 yıl 3 ayını geçirmesi için en mucizevi şey Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı olması olurdu. Çünkü kenti seven, insanı seven, Manisa'ya aşık ve Manisa Spor'a aşık, belediyeciliği seven yapısında hem mimar olmasından dolayı hem de insana hizmet etmeyi sevmesinden dolayı en uygun iş Ferdi için belediye başkanlığıydı. O Yunus Emre Belediyesi'ni belediye başkanı olmayı çok istiyordu. Ne zaman aday göstersek, geçen seçim gösterebilsek kesin kazanırdı. Zaten 7 oyla kaybedilmişti geçen seçim. Bu seçimde kesin kazanırdı ve orayı çok istiyordu. Ben de Yunus Emre Belediyesi'ni kazanabileceğini, Şehzadeleri kazanabileceğini biliyordum. Ama onun Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmasını hem partimiz adına hem kendi adına ama en çok da Manisa adına istiyordum. Ben buna kendim Manisa'nın sokaklarında hem Manisa'yı iyi tanıyan, siyaseten belli bir birikime gelmiş, belli bir noktaya gelmiş, ankete bakınca anket okuyabilen ama en çok sokağa okuyabilen bir siyasetçi olarak Manisa'dan bu sinyali alıyordum zaten. Ve buna benim dışında bir kişi daha inandı. Böyle şeylerde genelde Ferdi inanır, Ferdi inanmadı, Nurcan inandı. Ferdi onu büyükşehir adayı yapmak istediğimizde, ya hatta şöyle bir lafı vardır çok hoş. Abi o binanın çatı katından İzmir görünüyormuş. Hiç bizi oraya oturturlar mı? Dedim ki Ferdi, seni oturtmayacaklar da kimi oturtacaklar? Sen o kadar Manisalısın ki, sen o kadar Manisa'sın ki.
Oraya dedim, bizden birini oturtacaklarsa seni oturtacaklar. Ve sen bu göreve talip olduğunda Manisa bunun için kenetlenecek senin arkanda. Beni ilçelerde tanımıyorlar. Daha 4 aylık il başkanıyım. Dedim ki ilçeler de tanıyarak sevecek. Manisalılar seni tanımayanlara seni anlatacaklar. O videodaki teyze gibi hiç sizi görmedim ama çok seviyorum diyor. Bu herkese, her faniye nasip olabilecek bir şey değildir. Hele hele bir siyasetçi için mucizevi bir avantajdır, mucizevi bir özelliktir bu. Ve son ertesi gün adaylığını ilan edeceğiz. Yine Ferdi gün boyunca 3-4 kez itiraz etmiş. Baktım arıyor, biraz da öfleye pöfleye telefonu açtım. Efendim Ferdi ya dedim. Dedi ki Nurcan abla benim dedi. Abi benim dedi. Ne oldu dedim Nurcan. Dedi ki ya bu neredeyse ağlayacak. Yunus Emre istiyor. Dedim ki öyle bir ihtimal yok. Sen dedim Ferdi'nin kazanacağına inanıyor musun? Vallahi inanıyorum abi. Ben de inanıyorum dedim. Nurcan kapat telefonu, hayırlısı olsun dedik. Kapattık telefonu. İş zor. Tanıtmak, anlatmak lazım. Ferdi'yi anlatmak için dünya kadar hazırlıklar yapıyorsunuz, fikren hazırlanıyorsunuz falan. Ferdi'nin tanıtım toplantısı için hiçbir not hazırlamadım. İçimden gelmedi. Yani ben Ferdi'yi bildiğim gibi anlatayım. İnsanlar bunu anlarlar, bunu alırlar diye düşündüm. Öyle kalkıp buradaki o sahneye gelene kadar aklımda Ferdi hakkında ne söyleyeceğim yoktu. Ama bir cümle söyledim. Sonra da onu her yerde tekrarladım. Herhalde Ferdi'yi tanıyan herkesin altına imza atacağı cümle odur Ferdi'yi özetleyen. Sütte leke var, Ferdi'de leke yok kardeşim dedi. Gerçekten öyleydi. Ve o günden sonra da otobüsün üstünde, meydanlarda bunu söylediğimizde herkes buna yürekten biraz önce sizin katıldığınız gibi katıldı. Tanıdıkça da, Ferdi çalıştıkça da herkes buna hak verdi. O en üst kata çıktığımızda İzmir falan görünmüyor tabii oradan. O tevatür ama o makam odasından baktığımızda bile yıllardır Sipil Dağı'ndan aşağıya çok bakmışlığımız var bizim Ferdi ile. Orada kurduğumuz bir hayale daha yaklaştığımızı hissettik. Manisa Büyükşehir'in karşısında Batı Kışla var. Şehrin ortasında devasa bir alan.
Kimi zaman dediler burası Katarlılara satılacakmış. Kimi zaman dediler burası imara açılacakmış, ödümüz koptu. İçinde binlerce ağaç ve küçük binalar. Artık askeriyenin dışarı gitmesi lazım. Ferdi, ben burayı istesem bize verirler mi abi dedi. Dedim iste. Hatta Cumhurbaşkanı yardımcımızla konuşacaktı bir konuyu. Ve isteyenin bir yüzü kara dedim. Vermezlerse iktidar olunca biz sana vereceğiz mecbur burayı. Şimdi o alan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yunus Emre Belediyesi CHP'deyken, Büyükşehir CHP'deyken o alan güvencede. Ümit ederim vakıf, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilgili bakanlarla, ilgili Cumhurbaşkanı yardımcımızla gerekli görüşmeleri yapar. Çünkü Cumhurbaşkanı yardımcımız tanışmıştı ve Ferdi'yi ölümünden önce de bana karşılaştığımızda Cevdet Bey çok olumlu şekilde anlatıyordu. Ön ayak olurlar, yardımcı olurlarsa iktidar partisi milletvekilleri, orası Türkiye'nin en büyük, en büyük kent ormanı olabilir. Adı da elbette Ferdi Zeyrek Kent Ormanı olacaktır. Tahmin ediyorum Hyde Park'tan, Central Park'tan onlarla yarışacaktır şehir ölçeğinde baktığımızda ve on binlerce ağacın olduğu ve gerçekten Manisa'nın nefes aldığı bir yer olur. Bu bizim Ferdi ile yarım kalan son hayalimizdi. Bunu gerçekleştirmek er ya da geç mutlaka bize nasip olacak bu dönem ya da önümüzdeki dönemde. Ferdi'nin böyle kurduğu yarım kalan hayalleri var. Benim bildiğim, Nurcan'ın bildiği, siyaset arkadaşlarının bildiği ve kurmadığı ama kurması olası hayalleri var. Ferdi'nin kurduğu, kuracağı bütün hayaller insana dairdir, çocuklara dairdir ve Manisa'ya dairdir. Ferdi Zeyrek Vakfı bu hikayenin, yani o günleri çok konuşmayı beceremiyorum, hepimiz açısından çok zor. Ama tabutunun başında şimdi ne olacak diye konuştuğumuzda bu hikayenin burada böyle bitmemesi gerekiyordu dedik ya. Vakfiye geleneği Osmanlı'dan kalma öyle kuvvetli bir gelenektir. Vakıf kurulması zor, denetimi sıkı, paranın içeri girmesinin kolay, dışarı çıkmasının zor olduğu, devlet eliyle de denetlenen, kolay kolay kimsenin de amacı dışında bir şeye yönlendiremediği güvenceli bir alandır.
O yüzden ilk günlerde herkes ben ne yapabilirim dediğinde o kadar çok telefon aldık ki aklımızda olan var, unuttuğumuz, yanımızda birkaç gün şoku atlattıktan sonra yanımızda bulunan özel kalem arkadaşlarımıza not ettirdiklerimiz var. Herkes bir şey yapmak istiyordu. Sağ olsunlar aileye dair şunu yapalım, bunu yapalım. Onlar zaten hızla ve kendiliğinden halloldu. Ama esas Ferdi'nin çocuklarına sahip çıkmak, hepimizin, her birimizin ayrı ayrı zaten sahip çıkabileceği, ailesinin zaten sahip çıkabileceği nehirimize, ikizlere sahip çıkmak değil, Ferdi'nin çocuklarına sahip çıkmak, mümkünse Türkiye'deki bütün yoksul çocuklara sahip çıkmakla olur. Ferdi'nin hayali, umudu, çocukları o. Onun için bu herkes bir şeyler yapmak isterken bekleyin dedik, doğru bir iş yapılacak. Doğru yapı vakıftı. Bu vakfın siyasilerden oluşmaması lazım. O yüzden vakıfta siyasi kimse yok. Aile var, arkadaşları var. Ama bütün siyasilerin, ben bugün mesajları kıymetlidir. Başka toplantılarda belki de daveti ben yapmalıyım. Tabii bir partinin genel başkanının katıldığı bir yerde başka partilerin belki milletvekilleri, yöneticileri zorlanıyor. Belki daveti bizim yapmamız lazımdı. Bütün siyasi partilerin, Manisa'da MHP'nin, AK Parti'nin, İyi Parti'nin, Geleceğin, Saadet'in, Deva'nın, Demokrat Parti burada. Çok değerli yöneticileri bugün aramızda ama milletvekilleriyle, yöneticileriyle birlikte olmalıyız. Çünkü Ferdi yedi cihanla barışık. Aslında CHP'de siyaset yapan ama siyaseti hizmet boyutunda siyaset üstü yapan birisiydi. Bundan sonra kim ne yapmak istiyorsa bu vakfı arayacak. Artık bizleri aramak, partiyi aramak değil, biz de zaten oraya yönlendireceğiz. Bundan sonra ilk hedef öğrencilere burs, Manisa'nın gurbetteki evlatlarına sahip çıkmak, Manisa'ya gelmiş yoksul çocuklara sahip çıkmak. Ama bu vakfın parlak fikirlere ihtiyacı var ve gerçekten kalıcı ve gitgide büyüyecek desteklere ihtiyacı var. Bu konuda ben hemşehrilerimin, belediye başkanlarımın, siyasetçilerin yaratıcılıklarına güveniyorum. Öyle şeyler bağışlamalıyız ki vakfa, o sadece harcanıp tükenecek bir şeyden çok gelir getirecek. İyi fikirler, iyi merkezler, iyi alanlar, belli konularda yapılacak halka erişimlerin vakıf üzerinden yapılmasını sağlayacak projelere ihtiyaç var. Bir imece kendi kendine çoğalıyor. Çağdaş yaşamcılar arıyor, biz bu işi iyi biliyoruz, yardımcı olmak isteriz diyorlar. Yıllarca 8 sene boyunca Tema'nın yöneticiliğini yapmış olan arkadaşımız, Genel Başkan Yardımcımızın eşinin deneyimleri var. Genel Başkan Yardımcılarımız var çeşitli vakıflarda çalışmış olan. Türkiye'de birçok vakıftan benim ilişki içinde olduğum bize bir şey düşerse diyorlar. Belki onlarla arama toplantıları yapıp çeşitlendirmek lazım. Ama bu vakfın böyle bağışlarla değil, elbette çok bağışla, hepimizin bundan sonra bir süredir beklettiği bu bütün bağışları hızla vakfa aktarması çok kıymetli olacak. Ama vakfa kalıcı gelirler sağlayacak bir takım alanlar, binalar, farklı gelirleri bunun üzerinden değerlendirilmesini ben son derece önemsiyorum. Ferdi Zeyrek temizliğin, vicdanın ve çalışkanlığın timsali bir kişiydi. Bundan sonra onun hikayesinin yarım kalmaması bu vakfın başarılı olmasına bağlı. Bunu hepinizin vicdanlarında böyle şeyler istediğini zaten biliyorum, hep söylediniz. Ama hepinizin emeklerine, gayretlerine, yaratıcılığına emanet etmek istiyorum bu vakfı. Ben vakfı bir siyasi partinin vakfı gibi görünmemesi için gerekli mesafede ama bu vakfı desteklemek için var gücümle arkasında duracağım. Hepinizden de bunu bekliyorum arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte vakfın etkinliklerinde bir arada olacağız. Çağrıldığımızda koşalım. Bizim yetkinliklerimize ihtiyaç duyacaklar. Bize başvurduklarında esirgemeyelim. Ve bundan sonraki süreçte sadece vakfa maddi katkılarda bulunmanın yanında vakıftan herkesin haberdar olması için başta sosyal medya olmak üzere her yerde haberdar edelim. İşin pek çok boyutu var teknik olarak. Oralarda elimizden geleni hiçbirimiz esirgemeyelim. Bundan sonra Ferdi Zeyrek Vakfı'na sahip çıkmak bir Manisa rüyasına, bir Manisa sevdasına ve iyiliğe sahip çıkmaktır. Ben bu salondaki herkesin çok iyi yürekli insanlar olduğuna bizzat şahidim. Manisa'da çok iyi yürekli insanlar yaşıyor. Ben 15 gün uzak kaldığımda Sipil Dağı kardeşim Barış'ı özlediğim gibi burnumda tüter diyordum. Ferdi'yi özlediğimiz gibi burnumuzda tüter diyorduk. Manisa çok güzel insanların kentidir. Manisa iddialı başlangıçların kentidir. Fatih Sultan Mehmet'in babasının vefatını öğrenip Yere dizüstü çöküp, üç kulu Allah bir elem okuyup, beyaz atının sırtına bindiği, beni seven arkamdan gelsin dediği şehirdir. Ve payitahta Edirne'ye gidip 2 sene içinde çağ açıp çağ kapatacak, İstanbul'u fethedecek komutanın harekete geçtiği şehirdir. O yüzden bu başlangıç yine Şehzadeler kentinde, bu başlangıç Şehzadeler ilçesinde yapılıyor. İyi bir başlangıçtır. Niyetler halistir, sonu da başarılı olacaktır. Hayırlı uğurlu olsun, yolunuz açık olsun. Yas tutmaktan Ferdi için çalışmaya başlayan ailesi hepimize örnek olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.